Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Kocaeli İzmit'ten sizlere sesleniyorum. Bu görmüş olduğunuz bizim ekşi nar diye tabir ettiğimiz nar cinsimiz. Bu nar e, ağacı, ekşi nar, e, şeker hastalarının yiyebileceği, şeker hastalarına şifa olabilecek e, bir nar çeşidimiz. Şimdi bunu biz e, daldan yetiştirdik. Her sene veren bir cins. Her sene veren bir cins. Bu sene bir don oldu. Dondan sonra tekrar e, çiçek açtı. Ona rağmen gene üzerinde hani buradaki e, sitedeki çocuklara yetecek kadar e, var. Geçen sene çok vardı. E, bu sene biraz daha az ama gene de var. Şöyle bakıyorum. Sizlerle de paylaşıyorum şöyle iç taraflarında. Hani bunlar da, şimdi bununla ilgili daha önce de videolar yaptık narla ilgili. Narda dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktası. Şöyle bakın. Şöyle dip tarafını temizleyeceğiz. Yani dibinde sürgün kalmayacak. Bak biz almamıza rağmen gene bir, bir ay falan buralarda yoktu. Bak, dibinde hemen e, belirmiş. Onları fide olarak da e, kullanabiliriz. Ama o dip tarafları temizlendiğinde, şu iç tarafı açıldığında gücünü tamamen e, meyveye veriyor. E, hem meyveler irileşiyor, e, hem de daha çok meyve veriyor. E, nar bakımı da çok olmayan, hastalıktan e, çok hastalıkla e, kapmayan, en azından bizim gördüğümüz, yani ticari yapanlar muhakkak e, çok yaptığında karşılaşıyorlardır. Bizim karşılaştığımız çok büyük bir e, hastalık yok. E, çok da sevilen bir bitki. Yani ben bunlarla ilgili e, birkaç video daha yapmıştım. Yani bunu e, şiddetle bahçenize dikmenizi tavsiye ediyorum. Yani e, meyve dikmek isteyenlere. E, yetiştirmesi de çok kolay. Yani gidip e, fidana falan da e, para vermeyin. Yani şöyle, biz hani fidancı kardeşlerimizin işine engel olmak değil ama herkes üretsin diyoruz. Fidanınızı da üretebilirsiniz. Yani nar, e, yani benim gördüğüm, ben hani bu fide yetiştirmek benim özel hobi alanım. E, her e, ağaca göre, yani incir ve nar, e, bunlar güzel ağaçlar, kutsal ağaçlar. E, bu ikisi en çabuk kök veren ağaçlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Diyelim ki e, siz Diktiniz, üçüncü yıl, hani ikinci yıl, üçüncü yıl meyve almak istiyorsunuz. Bakın şu boğum, yani burası meyve veren dal. Yani biz öyle tabir ediyoruz. Şu boğumdan kırıp yani yaklaşık bir on santim, on beş santim kadarını böyle hafif gübreli, biraz kumlu bir toprağa bastırıp üst taraftan hava almayacak şekilde bastırdığınız zaman e, yani iki üç ay içinde çimlenir. Ama e, en güzeli Eylül-Ekim aylarında e, onu çimlendirip ondan sonraki e, bir e, sene sonra, yani e, önümüzdeki sonbaharda diyelim, Ekim'de çimlendirdiniz. Sonbaharda Ekim, bir yılki Ekim-Kasım ayında söktüğünüzde inanın normal e, fidandan daha çok e, kök salıyor. E, nar güzel bir bitki dediğim gibi. E, bizim hani bu videoları yapmaktaki amacımız zaten insanları e, teşvik etmek. E, herkesin dike, dikebileceği, herkesin dikmesini tavsiye ediyorum. Bakın hani şu güzelliğe bakın. Yani bırakın meyvesini falan. Hani görselliği, şunları görmek, bakın. Bakın şu güzelliğe bakın. Her yerde, her yerde nar var. Hani ki burası, hani burası bir site. Böyle çok e, yer sorunumuz olduğu için işte biz bunları kenarlara, köşelere dikiyoruz. Ona rağmen e, şu meyve verimini görün. Bakın. Bakın üzerindeki, üzerindeki meyveye bakın. Şurada. Şurada keza. Üzerlerindeki meyveye bakın. Herkese nar dikmeyi e, tavsiye ediyorum. Özellikle e, insanlarımız tarafından da çok sevilen bir, bir meyve nar. E, bize <clears throat> bu konuyla ilgili olarak hani nar nasıl yetiştirilir, nasıl dikilir, bununla ilgili e, sorularınızı da bekliyoruz. Evet, şöyle iç taraflarına girip tamamen sizi güzelliklerle buluşturmak istiyorum. Bizlere soru sormak isteyenlere her türlü cevabı yazıyorum zaten, veriyoruz. Bize yazsın sevgili kardeşlerimiz. Evet, bakın bu güzelliklerle sizi baş başa bırakıyorum. Evet. Yani bakımı dediğim gibi çok zor değil. İç dallarını aldığınızda e, verimi çok yüksek oluyor. Yani bunun iki çeşidi var. En azından bir tatlı ve ekşi. Tatlı çeşitlerinde birden çok çeşit var. E, fakat bu ekşi e, kesiminde bir kısmı yabani deniyor ama yabani değil. E, yalnızca ekşi. E, çok son ana kadar bıraktığınızda da tatlanıyor. Ama mesela şeker hastalarının rahatlıkla yiyebileceği bir nar türü. Herkese tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Herkese kolay gelsin.